Hemen olmalıdır. Erken seçim hemen olmalıdır. Bu hükümet hemen gitmelidir. Kim memnundur? Türkiye'de kim memnun? Sadece onun kaç kişi yandaşları var, başka kimse ki memnundur? Ben emekliyim. 12,5 para alıyorum. Doktorumuz var, hastamız var, kiramız var. Bu paramızı Suriye çetelere veriyorlar. Niye veriyorlar onlara? Hemen bu hükümet gitmelidir. Ben eskide bu hükümete bir oy vermişim. Ha keşke bu elimizi kırsaydı ben bu hükümete oy vermemişse. Nasıl ekonomisi düzelecekler? Bir bakalım sor. Ben soruyorum onlara. Bu ekonomi nasıl düzelecekler? Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Bu paramızı hep Suriye'nin çetelerine gidiyorlar. Erşabi mi? Nedir? O teröristtir. Erdoğan'ın hükümeti gidip onları kucaklıyorlar. Bir bakalım sonra ne olacaklar bir görelim.
Sizce erken seçim olmalı mı?
Bence erken seçim olmamalı. Yani zaman tarihi neyse o saatte bence seçim olmalı. Bir seçim yapılmış önceden, günü belirlenmiş. Mesela şu an zor durumda muhalefet onu kötülüyor, işte zor durumda onu kötülüyor. Halbuki onun önünde mesela belli bir süre var. O süreye kadar belki her şeyi toparlayabilir, başarabilir. Yani erken seçime gitmesi şu anda iktidarda mesela kötü bir şey olur. Bunu bence kabul etmez. Sen olsan kabul eder misin iktidarda? Senemiz var, 2 senemiz var. O 2 senede şu an belki zaman kötü olabilir, ekonomi kötü olabilir ama bir iki sene içerisinde bence düzelebilir.
Sizce erken seçim olmalı mı?
Bence olmalı. Yani hayat pahalılığından dolayı. Eskiden veriyordum ona ve şimdi vermem artık ona. Hayatta da vermem yani.
Eskiden AK Parti'ye veriyordunuz, şu an.
Partiye veriyordum ben. İki dönem verdim. Üçüncü dönem, dördüncü dönem bunları bozduktan sonra vermedim. Vermem de. Milletin hakkına gireyim. Değil mi? Sen bir ekmek alabiliyor musun? Bir minibüse binebiliyor musun? Herhangi bir şey yapabiliyor musun? Sosyal yaşantın var mı senin şimdi şu anda gençlerin? Gençler için söyleyeyim. Ne var? Yok spor salonu, yok bilmem ne salonu. Bana ne ya spor salonundan? He, bana ne? Ne yapacağım spor salonuna? He, karın doyuruyor mu?
Sizce erken seçim olmalı mı?
Yok. Gerek yok. Gerek yok.
Erken seçim olmalı mı? Olmalı.
Yani olsa demokrasi adına iyi, güzel olur, iyi olur.
Sizce erken seçim olmalı mı?
Olması lazım.
Derhal olmalı. Ya insanların halini görüyorsun. Herkes boş boş geziyor. Kimsenin elinde ne parası var. Gidecek oturacak bir yerde bir çay parası verecek parası yok yani. Seçim iyidir yani. Belki gelen kişi daha iyi olabilir yani. 22 senedir AK Parti'nin elinde bir değişim olsun yani.
Ama şu anda bir erken seçime ihtiyaç duyulmuyor yani bence. Benim görüşüme göre. Yani şu anda erken seçim olması için bir gerekçe yok. Ekonomi de düzeliyor. Mehmet Şimşek bir şeyler yapıyor, yapacağına da inanıyorum. Yani hükümet de iyi çalışmalar yapıyor. Hani icraat daha önemli. Sözde çok şeyler söyleniyor ama icraata bakacaksın yani.